Herkese on altıncı dersten selamlar. Bugün sizlerle iki hamlede matlar nasıl çözülür, nasıl bir yol izlenir buna bakacağız. Aslında tek hamlede matlarla benzerlik gösteriyor. Fakat biraz daha zorlaştırdığımızda işi, yani iki hamlede matlara geldiğimizde bazen karışıklıklar olabiliyor. Benim size tavsiyem oyunun hangi aşaması olursa olsun mutlaka şah tehdidini aramanız. Eğer şah tehdidini ararsanız muhtemelen mata giden yolu da bulabilirsiniz. Mesela ekranımıza bakalım. Ekranımızda sıra siyahlarda ve iki hamlede mat var. Siyah oynar, iki hamlede mat eder. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Satranç hamlesi, bir hamle, bir satranç hamlesi aslında şöyle ifade edilir. Bir beyaz oynar, bir de siyah oynar. Bu bir satranç hamlesidir. Bu yüzden iki hamle dediğim zaman şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Beyaz oynayacak, siyah oynayacak, beyaz oynayacak ya da siyah oynayacak, beyaz oynayacak, siyah oynayacak. Diyeceksiniz ki ya üç tane değil mi? Hayır değil. Örneğini göstereyim şimdi. Hatta e, notasyon şeklinde de yazabilirim belki daha iyi anlaşılması adına. Önce şah tehdidi yapabileceğim hamlelere bakacağım. Şah tehdidi yapabileceğim tek taş var ve o da aslında hangi taş? <laughs> Vezir. Benim sistemim neydi? Önce büyük taşları düşünüyorduk. Yani bu benim kendimce daha kolay gelen bir yöntem. Büyük taşımın şah tehdidi yapıp yapamayacağına bakıyorum. Evet, yapabilir. Nereden yapabilir? H üç karesinden. Şimdi normalde oynatmamayı ben tercih ediyorum taşları. Sadece ok işaretiyle gösterelim sizlerle de. Veziri H üçe götürdüm ve şah tehdidi yaptım çaprazdan. Bir şah tehdidi yapıldığı anda üç tane seçenek vardı. Şah kaçabilir, önü kapatılabilir ya da o taş alınabilir. Burada önü kapatılamıyor, o taş alınamıyor, vezirimizi alamıyor. Mecburen şah kaçacak. O da olmazsa zaten mattı oyun. Tamam. Beyazlar da bu noktalara, maviyle işaretlediğim bu noktalara kaçamayacakları için mecburen yan taraftaki G bir karesine kaçtılar. Şimdi hayalimizde canlandıralım lütfen. Satrançtaki en önemli şeylerden bir tanesi onu zihnimizde oynatmamız. Zihnimizde oynatmadığımız zaman hesaplama yeteneğimizi de ilerletemeyiz. Vezir H üç, şah G bir. Vezir H üç karesinde, şah da G bir karesinde. Sizce tek hamlede nasıl mat edebilirim?
Bence bulursunuz. Vezirle güzel bir öpücük matı yapacağız. Vezirimi bu noktadan G iki noktasına aldığım anda şahı yine tehdit etmiş olurum. Şah dedim. Şah önünü kapatamaz çünkü arada bir kare yok. Şah vezirimi alamaz çünkü beni kim koruyor geride? At koruyor. Şah yan taraflara da gidemez. Vezir izin vermiyor. Dolayısıyla mat oldu. Peki nasıl bir iki hamle oldu bu? Öncelikle notasyonla belirtirken şöyle söyleyeyim size. Siyahla başlıyorsa eğer biz bir nokta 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 yaparız. O bir nokta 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 yazan hamlede beyazın ne oynadığı önemli değil. Siyahın birinci hamlesi bir nokta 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 tire ve siyahın hamlesi ve ikinci hamleye geliyor. Çünkü hamleler beyaz hamlesiyle başlıyor. iki beyazın oynadığı şah G bir hamlesi ve siyahın ikinci hamlesi vezir G iki. Ben bunu muhtemelen tahta üstüne yazıyor olacağım. Oradan da anlayabilirsiniz. Bu notasyonla nasıl yazıldığı ve neden üç kere oynattığımız taşları, yani bir satranç hamlesinin bir beyaz hamlesi bir de siyah hamlesinden oluştuğunu unutmayın. Beyaz ve siyah. Bu bir tane satranç hamlesi yapar. Oynatalım artık. Vezir H üç, şah G bir, vezir G iki ve iş biter. Şah ve mat. Bu sefer beyazlarla iki hamlede mat çıktı karşımıza. Bunun da nasıl yazıldığını yazacağım. Ee, şöyle düşünelim. Şah diyebileceğimiz taşlara bakalım. Hadi benim yöntemimle bakalım. Ben vezirle düşünmeye başlıyorum genelde büyük taş olduğu için. Şimdi ben vezirle şah tehdidi yapabilecek bir, iki, üç, dört hamle buldum. Bu dört hamleyi değerlendirmem lazım. Satranç uzun süren bir oyun. Sebebi de bu tarz ihtimalleri hep aklımızdan değerlendirmemiz. Sizin de aklınızda olsun lütfen. Şimdi ben önce kaleyi almaya bakayım. Kaleyi aldığım anda vezir beni alırsa ben tekrar şahı tehdit edebilir miyim? Edebilirim. Mesela atla atı alabilirim. Ama şah ne yapar? Benden kaçabilir. Vezirimi vermiş olacağım çünkü. Bu pek işime yaramadı. Vezirimden vazgeçmek bu noktada çok işime yaramadı. Tamam, vezir G yedi oynasak o zaman da şah bizi almak zorunda. Ama tekrar şah tehdidi yapabilme hamlemiz burası var. Buradan şahı görebilirim. Ama o da olmaz. Şah yine eski yerine kaçabilir. Bu da olmadı. Peki piyonu alsam?
Beni alacak. Mat edemeyeceğim. Tekrar alsam olmaz. Vezir beni alabilir. O zaman bunu alsam. Ah, bu çok güzel görünen bir hamle değil mi? Çünkü neden? Arkamızda bir desteğimiz var. At desteği var. Ama bir de bakıyorum ki şah beni alamasa da siyah at beni alabilir. Bu durum canımı sıktı. Keşke bu at olmasaydı diyorum. Keşke bu at olmasaydı. Bir de bakıyorum ki o atı yok edebilecek bir taşım var. O da hangisi? Diğer at. Evet, atımla gidip F altıdaki siyah atı alıyorum. Ardından siyahlar da ya beni alacaklar veziriyle ya da şahı yan tarafa gidecekler. Hangi hamleyi oynarlarsa oynasınlar vezirimi H yediye götürerek mat etmemi engelleyemiyorlar. At çarpı F altı, vezir çarpı F altı, vezir çarpı H yedi ya da vezir H yedi de diyebilirsiniz. Şah ve mat. Koruyan taşı ortadan kaldırdık. Ardından biz de gidip mat edebildik. Güzel bir soruydu. Bunun nasıl yazıldığını da hemen bakalım. Beyazın bir, beyaz başladı. Beyazın birinci hamlesi at çarpı F altı idi. Bir taş yerken çarpı diyebilirsiniz, çarpı koyabilirsiniz ya da sadece kare adını da yazabilirsiniz. At F altı gibi. At çarpı F altı siyahın birinci hamlesi, vezir çarpı F altı. Şimdi iki taş oynadığı anda biz bir tane satranç hamlesini yapmış olduk. İkinci hamleye geçiyorum. İkinci hamlede beyazla başlıyor. Vezir çarpı H yedi. Şah ve mat. Evet, umarım anlaşılıyordur. Peki, geldik buna. Hadi şah tehditlerine bakalım yine. Çünkü bakın şah tehdidi yapmadığınız zaman karşı tarafa bir özgürlük sunarsınız. İstediği taşı oynama özgürlüğü, istediği hamleyi yapma özgürlüğü. Belki de bize şah tehdidi yaparak bize verilen o kısıtlı süreyi, iki hamleyi mesela dolduracak. Biz bunu istemiyoruz. Öncelikle şah tehdidine bakalım. Ha, şah tehdidi yapmadan da başlayabileceğimiz sorular yok mu? Var, olacak. Göreceğiz onları da. Onlar bir tık daha zor. Yine de siz öncelikle lütfen şah tehditlerini düşünün. Hadi kaleyle bakalım. Kale bunu aldığında şah tehdidi yapabilir. Şah da bizi alır ama sonrasında tekrar şah tehdidi yapabilecek bir taşım kalmaz. Al, yani başka bir şekilde şahı tehdit edemem o durumda. Bu yüzden kaleyle almanın doğru olmadığına karar verdim. Kaleyle almıyorum ve düşünmeye devam ediyorum. Bir taşım daha var şahı tehdit edebilecek. O da hangisi? Tabii ki filim. Fil şah tehdidi yapabilir ve şahı tehdit edebilir. Şah.
Şah tehdidi yapıldı. Şah kurtulmak zorunda. Şah geriye doğru kaçarsa artık bizim mat edebileceğimiz hamle gelecek ve bu noktada da hamlemiz kaleyle kaleyi almak olacak. Bakalım. <laughs> Fil F iki şah, şah H beş ve ardından kale ile H üç alıyoruz. Kale çarpı H üç, şah ve mat. Şah tehdidi yaptık, kaçamıyor. Piyon var. Bu sıra zaten kalenin kontrolünde. Piyon da geriye doğru yiyemez bizi ve konum mat oldu. Bir şey daha göstereceğim bu soruda. Geriye alıyorum şu an. Mesela ben böyle şah tehdidi yaptım ya. Hadi size sorayım. Kale neden önünü kapatamıyor şahın? Bir sebebi var. O sebep de tabii ki kalenin açmazda olması. Kale açmazda olduğu için kendi kalemiz ona izin vermediği için önünden çekilemez. Bu yüzden tek hamlesi var. O da şahı oynatmak. Ardından da biz kaleyi alıyoruz, mat ediyoruz. Hadi diğerine geçelim. Tekrar siyah geldi karşımıza. Burada hadi benim yöntemimle yine gidelim ve vezirle şah tehdidine bakalım. Vezirle nereden şah tehdidi yapabiliriz? Ben iki tane yer gördüm. Biraz ok işareti de çizmeden gidelim. Ben iki tane yer gördüm. Bunlardan bir tanesinde vezirimi veriyorum ve karşılığında bir taş alıyorum. Tamam, olabilir. Bazen fedalarda yapabiliyorduk. Ama doğru mu acaba? Vezir gitti, o taşı aldı ve beyazlar da benim vezirimi aldılar. Tekrar şah tehdidi yapabileceğim bir taş var mı? Sanki bana yok gibi geldi. Bu yüzden onu eledim. Umarım siz de bulmuşsunuzdur. Ben bir tık yavaş gitmeye çalışıyorum. Hızlı da gelebilir size. Lütfen siz de uygun zamanlarda videoyu durdurarak kendiniz deneyin. Ardından vezirimin diğer taraftan şah tehdidi yapabileceği yere bakıyorum. Evet, oraya da baktım. Oradan şah tehdidi yaptığında siyah vezir, özellikle ok işareti çizmiyorum bu arada. Oradan şah tehdidi yaptığında şah tehdit altında kaldı. Beyaz şah benden kaçabilir mi? Gitmeye çalıştığı yerlerde hem vezirimin gücü var hem de filimin gücü var. Bu yüzden sadece önünü kapatabilir. Veziri götürdüm ve önünü kapattı. Bir taşıyla önünü kapattı. Ardından vezirimle oynamaya devam edersem rakip şahı sıkıştırabilirim. Ama bu neresi olacak? Şimdi size bir beş saniye vereyim. Dilerseniz durdurun videoyu ve iki hamlede matı bulalım.
Evet, söylüyorum. Burada benim ilk düşündüğüm hamle, yanlış olan hamle, vezirle C üç'ü almaktı. Bu doğru değil çünkü piyon beni aldığı anda artık ona şah tehdidi yapamam. Bu yüzden bunu eledim. Vezirle C beşe geldim. Doğru hamle bu. Vezir C beş ve şah tehdidi. Şah bu işaretlediğim yerlere kaçamadı. Sebebi de filimin olmasıydı. Buraya da gelemez. Vezirimi bu noktaya koyduğum için ona izin vermez ve tehdit altında kalan şahın tek kurtuluş yolu olarak piyonu B dörde sürdü beyazlar. Ardından vezirimle şah tehdidine devam edeceğim. Vezir şah tehdidi yapabilmek için isterse bu piyonu alabilir, isterse de bu piyonu alabilir. Şimdi bir tanesi doğru. Eğer ben C beşte duran vezirimle, hemen şöyle tekrar ok işareti çıkaralım. Eğer bu piyonu alırsam, B dörtteki piyonu alırsam, isterse şah, isterse C üçteki beyaz piyon beni alabilir. Bunu istemiyorum. Bu yüzden vezirle gidip B dörde almayacağım. Vezirle gidip C üçü alacağım. Şah diyorum. Beni alabilecek kimse yok. Piyon geriye doğru gidemez. Şahın gitmeye çalışacağı yerlerde hep benim taşlarımın gücü var. Filimin ve vezirimin gücü var. Önü de kapatılamaz ve şah mat oldu. Hadi oynatalım. Ve şah mat. <laughs> Evet. Belki bunun da yazılışını yazabilirim yan tarafa. Son soruya gelelim. Evet, bu sefer de sıra beyazlarda. Hadi beyazların şah tehdidi yapabileceği hamleleri bulalım. Ben iki tane gördüm şu an. Bir tanesi kaleyle, bir diğeri ise piyonla. Bazen piyonla şah tehditleri unutulabiliyor. Çünkü onlar çok küçük olduğu için bazen düşünülemeyebiliyor. Yani onlar da şah tehdidi yapabiliyor aslında. Hadi kaleyle olana bakalım. Ben büyük taşlarla düşünmeye başlamayı severim. Kaleyle şah tehdidi yapabileceğim tek yer sıra beyazlardaydı. Kaleyi C beşe oynamam. Şah tehdidi yaptım ve dedim ki şah. Şah beni aldı. Mat edebilecek durumda mıyım? Sanki şah fazla açıldı değil mi? Benim onun etrafında kontrol edebileceğim yer sayısı çok az. Biraz fazla açıldı gibi geldi bana. Bu yüzden bu hoşuma gitmedi. Bu olmadı. Hesapladım ve doğru olmadığını buldum. Çünkü başka şah tehdidi yapacağım yerlerden de kaçabilir. Peki o zaman C dört oynayalım ve bu şekilde şahı tehdit edelim.
Bu doğru olan arkadaşlar, çünkü şah C hattına gidemez. Hem bizim şahımız koruyor piyonu hem de kale koruyor bu noktaları. Ardından şah mecburen, orada buralara da gelemez. Şahımız izin vermiyor. Şah mecburen ne tarafa gidecek biz C dört oynadıktan sonra? E altı noktasına gidecek. E altı noktasına gittiği anda tekrar şah tehdidi yaparak işi bitirebiliriz. Bunu yapabilecek kalelerimiz var. Bunu yapabilecek kalelerimiz aslında her iki kalede şah tehdidi yapar. Ama bu kaleye burada ihtiyacımız var. Neden? Bu yolu kapatsın diye bu kaleye ihtiyacımız var. O zaman biz diğer kalemizi kullanırsak mat edebiliriz. Onu nasıl yapalım? Hemen göstereyim. Kaleyi yan tarafa E yedi karesine götürürsek şah tehdidi yapıp mat edebiliriz. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. İsterseniz oynatalım. C dört, şah E altı ve kale E yedi. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da iki kalenin de aynı kareye gidebiliyor olması. İki kale de aynı kareye gidebileceği için biz bunu yazarken bir fark koymamız gerekiyor. Notasyonu incelediğimizde yanlış anlaşılmasın diye. İki tane aynı taş aynı yere gidebiliyorsa biz o taşın, hareket ettirdiğimiz taşın önceden bulunduğu yerin harfini yazabiliriz. Ya da eğer farklıysa sayısını da yazabiliriz. Örneğin ben bu noktadaki kalemi E yediye götürdüğüm zaman şöyle yazarım. Kale C E yedi. Yani C'deki kale E yediye gitti. Eğer bu kaleyi getirmek isteseydim bunu da şöyle yazardım. Kale F E yedi. F'deki kale E yediye gitti demek. Bu yüzden ben C yedideki kalemi götürdüğüm için kale C E yedi yazıyorum. Böylece hangi kale olduğu net bir şekilde anlaşılıyor. Bence bu ders bu kadar olsun. Ben size bir çalışma linki koyayım. Çünkü bunlar biraz daha bireyseldir. Farklı sorular çıkabilir. Bu yüzden sizler de çalışmalarınızı yaparsanız konu aklınızda daha net olarak kalacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.